Merhaba arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz ve ayrıca başvurularımız başladığı zaman uygulamalı olarak nereden hangi işlemleri yapmamız gerekiyor bu konular hakkında bilgi vermeye çalışıyoruz. Arkadaşlarım, bu videomuzda Adalet Bakanlığı'nın cezaevi katipliği için E-Devlet sistemi üzerinden başvurular alınacak, online bir başvuru gerçekleştirilecek. Başvurularımızı nereden nasıl yapmamız gerekiyor bu konular hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıca aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Giriş yapacağımız sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. 18 Ocak itibariyle başvurularımız başlayacak. TC kimlik numaramızı, E-Devlet şifremizi doğru bir şekilde doldurduktan sonra sisteme giriş yap butonuna tıklayacağız ve ana ekranımız açılmış olacak. Arama yerine Adalet Bakanlığı iş başvurusu yazarak arama yaptıktan sonra karşımıza çıkan ilk linke tıklayalım. Henüz başvurumuz bulunmadığı için bu şekilde bir uyarı karşımıza çıkacaktır. Fakat işlemlerimizi gerçekleştirdikten sonra başvuru yapmış olduğumuz alan burada karşımıza çıkacaktır. Yeni başvuru yapacağımız için ilgili alana tıklayalım. Adalet Bakanlığı'nın alım yaptığı kadrolar karşımıza çıkacaktır. Bizleri ilgilendiren alan burada yer almaktadır. 160 kadrolu Ceza İnfaz Kurumu Katipliği alımına başvurumuzu gerçekleştireceğiz. İlgili alana tıklayalım. Yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum alanını işaretleyelim. Daha sonra devam et butonuna tıklayalım. İlgili pozisyonumuzu seçelim. Ceza İnfaz Kurumu Katibi olarak belirtiyoruz. Daha sonra devam et butonuna tıklayacağız. Açılan sayfada bilgilendirme yazısı olacak arkadaşlar. Bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum seçeneğini işaretleyeceğiz. Kaydet ve ilerle butonuna tıklayarak işlemimize devam edeceğiz. Fakat ilgili sayfada askerlik durumunuza ilişkin herhangi bir bilgi yok ise bağlı bulunduğunuz askerlik şubesiyle irtibata geçiyorsunuz. Daha sonra bilgi güncellemesi yapılacak ve başvurunuza devam edeceksiniz. Kaydet ve ilerle diyerek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu aşamada karşımıza adli sicil kaydımız çıkacak. Kaydet butonuna tıklayarak işlemimize devam edelim. Diploma, transkript ve sertifikamızı yükleyeceğimiz alan birazdan karşımıza çıkacak. Fakat ilgili alana geçmeden önce fakülte veya yüksek okulların bilgisayar bölümü, Adalet Meslek Yüksekokulu veya meslek yüksek okullarının Adalet, Adalet Ön Lisans, Ceza İnfaz ve Güvenlik Hizmetleri Programı, lise veya meslek liselerinin adalet alanı ve ilgili mevzuat uyarınca bunlara denkliği kabul edilen program veya alanları ile diğer lise ve dengi okulların bilgisayar veya bilişim teknolojileri alanlarından mezun olanların daktilo veya bilgisayar sertifikası yükleme zorunluluğu bulunmuyor arkadaşlar. Fakat mevcut olanların sisteme sertifika bölümünde yüklemelerinde de sakınca bulunmayacaktır. İlgili bölümlerden mezunsanız sertifika yüklemenize gerek yok. İlana başvuru yapabilmemiz için bilgisayar dersi aldığımızı belgelendirmemiz ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı kamu kurum ve kuruluşlarında düzenlenen kurslar sonucunda bilgisayar ya da daktilo dersi aldığınızı belgelendirmeniz gerekecek. Haricinde bilgisayar sertifikanız yoksa, bilgisayar dersi almadıysanız işleminize devam edemeyeceksiniz.
Önemli bir noktadır arkadaşlar. Parantez içerisinde belirterek işlemlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Diplomamızı, transkript belgemizi yükleyeceğimiz alan burada yer almaktadır. Dosya eklemek istediğiniz zaman ilgili alanı seçerek bilgisayarlarınızdan, tabletlerinizden ilgili dosyaları sisteme yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar dosyaları sisteme yüklerken 0,85 MB olması gerekiyor. Ayrıca PDF formatında yüklemelisiniz. İlgili videoyu açıklamalara, kartlara bırakacağım. Ayrıca belgelerinizin megabaytını nasıl düşürebilirsiniz? İlgili linkleri açıklamalar kısmında bırakacağım. Tıklayarak dosyalarınızı küçülterek sisteme yükleyebilirsiniz. Belgelerimi yükledim. Herhangi bir problemle karşılaşmadım. Kaydet ve ilerle butonuna tıklıyorum. İlgili alanda fotoğrafımızı yükleyeceğiz arkadaşlar. Ortalayarak kaydet butonuna tıklayarak devam edelim. Cep telefonumuz, e-posta adresimiz, ikamet bilgilerimizin doğru ve eksiksiz bir şekilde doldurulması gerekiyor. Bu nedenle güncel olmayan mail adreslerinizi, telefon numaralarınızı sisteme kaydetmeyin arkadaşlar. İlgili alanları dolduruyorum. İkamet adresinizi iletişim adresi olarak kullanmak istiyorsanız evet butonuna tıklayacaksınız. Kullanmak istemiyorsanız hayır butonuna tıklayarak güncel bir adres girmeniz gerekiyor. Güncel bir adres girdiğinizde karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacak ve burayı dolduracaksınız. Kaydet butonuna tıklayacaksınız. Kimlik bilgilerimizin doğruluğunu kontrol ettikten sonra kaydet butonuna tıklayalım. İlgili alanda 2020 yılında almış olduğumuz puanlar otomatik olarak çıkacak. Kaydet butonuna tıklayacağız. Arkadaşlar bu aşama oldukça önemli çünkü uygulama sınavında kullanacağınız klavye türünü sisteme işleyeceksiniz. Sertifika adı yazan alana mutlaka uygulamalı sınavda kullanmak istediğiniz klavye türünü yazacaksınız. Örnek verirsek bu alana klavye türü F ya da klavye türü Q olarak belirtmem gerekecek. Ardından sertifika bilgilerimizi işleyeceğiz. Sertifika bilgilerini beyan etmeyen kişiler ise sertifikanın alındığı tarih bölümüne başvuru tarihini yazabilirler. Diyelim ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sertifikanızı aldınız, tarih yazıyor. İlgili tarihi buraya işleyeceğim. Fakat almış olduğum sertifikada tarih yazmıyor. Bu alana başvuru tarihini yazabilirim. İlgili bilgi burada yer almaktadır arkadaşlar. Örnekteki gibi dolduruyorsunuz. Sertifikanın alındığı kurumu belirterek kaydet butonuna tıklayarak işlemlerime devam edeceğim. Bu aşamada yalnızca bir sınav merkezi seçebiliyorum. Sınavı kazanmamız durumunda seçmiş olduğumuz komisyona bağlı ceza infaz kurumlarından birine atamamız yapılacaktır. O nedenle tercih yapacağınız yer oldukça önem arz etmektedir. Ekle butonuna tıklayarak devam ediyoruz. Yukarıdaki bilgilerin doğruluğunu kabul ediyorum. İlgili kutucuğu işaretliyoruz ve başvuru butonuna tıklayarak işlemimizi bu şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Karşımıza bu şekilde bir ekran çıkacak arkadaşlar. İşlemimizin başarıyla gerçekleştirildiği hakkında bilgi sahibi olacağız. Diyelim ki başvurularınızı gerçekleştirdiniz fakat değişiklik yapmak istiyorsunuz. Aynı şekilde giriş yapıyoruz. Başvurumuz burada karşımıza çıkacaktır. İptal et butonu var arkadaşlar. İptal et alanına tıklayarak başvurularınızı güncelleyebilirsiniz. Başvuru iptal işlemlerini Şubat ayının 5'ine kadar yapabiliriz.
Başvurularımızı bu şekilde gerçekleştireceğiz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Arkadaşlar, Adalet Bakanlığı'nın Ocak ayı içerisinde 10.000 personel alımı gerçekleştirilecek. Bu ilana başvuru yapan arkadaşlarım ilgili ilana da başvuru yapabilirler. Çünkü iki başvuru birbirinden bağımsızdır. Duyuru geldiği an kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim ve uygulamalı olarak işlemlerimizi nasıl gerçekleştireceğiz bu konular hakkında bilgi vereceğiz. Karşılaşmış olduğumuz problemleri yorumlar kısmında çözmeye çalışacağız. Umarım sonuçlar açıklandığı anda atandığınızın haberini alırız ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlarım.